Vallahi kaldık.
Acaba gelen giden olur mu ya? Biraz önce sert bir giriş oldu, durmuyorsunuz diye ben şey yaptım da yani arabamız yolda kaldı. Allah rızası için bir el atsanız ne olur ya?
Bana mı sordun oğlum çıkarken?
Gün olur, devran döner, horoz döner, tavuk gömer.
Ne diyor lan bu?
Neyse ben ineyim. Durdular lan, koş koş koş.
Kıyafetler, şekiller, hep fiyakalı. Kaldırmışsın ekini, cebin var
Lan!
Oğlum lan yakala lan!
Çakırdan, fakırdan, Ankaralısın nasıl olsa. Şirşirler.
Efendim?
Sefa baba yetiş, bana vançı işkencesi yapıyorlar.
Ne? Seni mi dövüyorlar?
Baba dövüyorlar be.
Nasıl sen dövüyorsun? Oğlum kim lan bunlar bize şekil yapıyor? Bekle geliyorum, kapat arabanı. Oğlum çocuklar ya. Aklın alırım lan onları. Ettim kardeşim helal.
İyi ki. İyi ki oldu.
Lan. Ne oldu bu böyle lan?
Oğlum ne yapıyorsun sen lan?
Oğlum ben
Manyak mısın oğlum sen? Lan doğum günü ne hazırlamıyor?
Lan bu Lan böyle doğum günüm olur oğlum, katil ettin beni.
Al! Al kardeş katil oldun. Ağızlarına çal çal ye. Allah belanı.
Oğlum böyle doğum günüm olur, sürpriz mi olur kardeş, kalkın gözünü seveyim, ne oldu size? Kardeş pastayı yiyek, tatlı tatlı lan, tatlı tatlı konuşacak kardeş, böyle ölüm olur, kalkın pasta çok güzel kardeş, bak tadına bakın vallahi çok güzel, kalkın ölmeyin kardeş, gözünü seveyim ye şunu bak. Bunlar yemiyor, neyse ölmüş. Tek başıma yerim ben de. Gençler ne haber?
At evcilleştiriyor.
Tamam atı bırakın gelin, yardımınıza ihtiyacım var.
Gel.
Kız arkadaşımla buluşmam lazım. Babası camdan başka yere çıkarmıyor. Nasıl yaparık?
20 ver.
Vallahi 15 var.
Vay 20 ver.
15 verdim.
Tamam ver. Al 5'i.
Beş çok az.
Boyuna göre anca yeter.
Nasıl yapacağız lan?
Karışma bizde gel.
Merhaba tatlım. Ya senin bu baban bizi mucit yaptı ya. Şu halimize bak. Seninle buluşmak için neler yapıyor? Ver bir öpeyim bakayım.
Bir sigara ver, sigara ver. Yok. Tut şimdi ben yakarım.
Ver.
Tut.
Sen kimsin gerizekalı?
Oğlum sigara niyet. Emre. Yenge içeri mi çektin bizim çocukları?
Allah belanızı versin.
Selamünaleyküm. Kim kullanıyor bu arabayla? Ha buradaymış. Ha.
Ne yapıyorsun abi sen?
Atlan yolda anlatırım, hadi hadi.
Binsek mi ne yapsak? Yapacak bir şey yok, hadi binelim.
Gençler yolu tarif edin çabuk.
Sen yolu bilmiyor musun abi?
Lan çaldım ben bu arabayı, çaldım.
Ne? Çalmak mı? Sen hasta mısın? İndir lan!
Susar mısınız? Bu mahalleden acilen çıkmamız lazım.
Bu ne lan? Ne yapacağız lan?
Lan susun lan susun, çaldığımız yere geldik zaten.
Saygılar abi.
Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Trikler ne?
Ha? Murat. Murat elini yiyor.
Psikopat herhalde. Abi bir el atında çıkalım. Geçelim şöyle. Gel. Benim de el atmamı ister misin?
Baba ne yapıyorsun? GTA mı oynuyorsun sen gene?
He, GTA oynuyorum lan.
Anama ne?
Düşürme.
Dur dur. Ana! Babam gene GTA'yı açmış, GTA oynuyor. Taksi görevi almış. Kazandığı parayla pavyona gidiyor. Eve bir ekmek al desen almaz ha.
Ali yukarı çıkarsam senin ağzını yırtarım. Çocuk gözümün önünde ne yapıyor?
Ben amına koyduğumun oğlu seni. Sen ne karıştırıyorsun ortalığı?
Ana bak beni dövüyor ana.
He, yalan söylüyor, yalan.
Ben, aha, gel bak gel bak. Aha. Aha kamera
Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan.
Ben ne yapayım? Gel gel kız gel.
Aa geliyor.
Bana karıştırıyor bu.
Karıştırmıyor.
He, lan buna
Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor?
Baba!
Lan Canım kardeşim ha.
baba! Ananı siktirim baba.
Pizzanız 5 dakika orada efendim. Ön tekerler koptu, yetişemeyeceğim.
Şu planı.
Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım.
Sefa benki bitti, hadi gidelim.
10 dakikaya orada. Aksi halde ücret almıyoruz.
Sefa lastik patladı be planı.
Sobayı yak, dondum.
Öf bıktım ha.
Yakarım Roma'yı da yakarım.
Kalbi atmıyor lan, öldürdük.
O saçını getir. Gibi damper.
Canım cehenneme Pislik.
Ben arkadaşlarımla bisiklet turuna çıkıyorum.
Abi beni de götürür müsün?
Olmaz lan, gelme sen. Allah'ım ya Rabbim lan bu çocuk. Lan Mami bundan nasıl kurtulacağız söyle ya.
Kardeş bir şey diyeyim mi? Karışma sen, ben de.
Gel lan gel, bir şey yapmayacağız gel. 3 deyince yarışıyoruz, tamam mı?
Tamam.
3.
Hadi.
Abi ben kazandım, ben kazandım. Abi fren yok.
Babacığım akşam Allah'ın emriyle kızınızı istemeye geliyoruz.
Benim size verecek kızım yok.
Peki öyle mi? Ben de gelir kaçırırım kızını o zaman.
Sıkıysa gelin oğlum.
Kaç lan, geri geri gel, silahlarla bekliyorlar.
Ananı ayıptı lan.
Kaç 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 kaç. Yavaş yavaş lan yavaş. Lan Mami ne yapacağız oğlum? Adamlar silahlarla bekliyor. Nasıl kaçıracağız bu kızı?
Buldum.
Şimdi.
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.
Hey başardık de adamım. Bu kez başardığımızı
Al. Bok başardı. Aha bu da öldü.
Kaçıncı ölümümüz oldu bu?
6 oldu.
Aa, lanet olsun dostum.
Niyazi ne şehittir ne gazi, bedavaya gitti Niyazi.